Salı sabahına herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bugün de kargo videosuyla devam edelim. Ondan sonra yani zaten normal böyle bir sukulentlara bakacağım. Nesi eksik nesi var. Şu an ben göstermek istiyorum. Bu kargo Batman yolcusu Hacire Doğan Hanım'a gidiyor. Bu ikisinden birisini seçmemi istedi. Ben bunu seçtim. Daha büyük. Bunu aldı. Bunu aldı. Bunu aldı. Şöyle tek olarak bunlar içinden böyle seçti. Şu ikisini. Büyükleri. Şöyle bir güzellik var. Bunlar özel tur. Çok güzel bir seçim. Zaten tek tek seçti. Baka baka. Demek ki en yönünü anlıyormuş. Çok güzel bir turlar seçti. Şöyle bunlar. Bu üçüsü aynı tur. Aynı turu istedi. Üç saksı. Bu klasik tur. Orada Sweetie. Bu da Halloween White Color. Bana hediyem olsun. Bu da Riverstone hediyem olsun. Saksıları dolup taşsın. Güzel günlerde sağlıcakla büyütsün. Şöyle. Şöyle. Dün ben kargo çıkarmıştım. Fatoş Hanım'ın bir kızı bende kalmış. Yani çok dikkatliyimdir. <laughs> Onun için sanırım. İşte bir kızı bende kalmış. Onun için o kızını ben bugün yollayacağım. Haberi yok ama. Yanına hediye olarak, yani tek şey göndermeyeyim diye hediye olarak ben şu Meksikano turuncu oluyor. Bunlar hediyemdir. Bu da pembe grapto.
Böyle cluster şeklinde. Bir de bu agavodis bordolaşıyor. Bu çok güzelleşiyor, çok güzel bebek yapıyor. Bu sıkıştığı için böyle kaldı. Bu üçüsünü hediye olarak yanına ekleyeceğim. İnşallah bugün yollayacağım. Şuradan biraz devam edelim. Bu para ağacı veriyatı. Bu da bayağı susuz. Artık böyle olunca ben su vermeye karar verdim. Çünkü kaybetme ihtimali çok yüksek. Havalar çok sıcak. Toprak nem kalıyor. Sonra havalar ısınca hani öğlen vakti toprak ısınıyor. Kök çürüme yaşıyor. O yüzden hani böyle bu kadar susuz kalsın ki verdiğim suyu hemen çeksin. Çektiği için toprak ıslak kalmıyor. Sorun yaşamıyoruz. Dün bazı saksılar değişimini yapacaktım. Yapamadım. Solucan gübrem bitti. Bugün inşallah edinsem yapmaya çalışırım. Bu Onslow'u ben kökünü oynatmadan saksı değişimi yapmıştım. Yanında yani yanıklar oluştu. Hani kalıp olarak eklediğimde direkt güneşe atabiliyorum. Çünkü kök oynamadı. Hani anlamadı bile yani saksı değişimi oldu yani. Hani oturtmadığımda kenara alıyorum. Onu ben bugün kenara alayım ki daha da yanmasın. Şöyle alayım ben bunu. Çünkü unutuyorum sonra. Birazdan zaten güneş gelecektir. Bu güzellik de büyümeye geçti. Şöyle. Bunu da alayım. Bunun da saksı değişimi olmuştu. Şöyle. Bu güzellerim de satışta. Saksı hazırlamam gerek. Hani satış için saksı hazırlamam gerek. Çünkü saksılar şey yapıyor. Satılınca saksılar boşalıyor. O saksıları doldurmam gerek. Bu saksını da değiştireceğim. Çünkü yani 3 minik için bu büyük saksını kullanmak istemiyorum. Burada gövde vardı. Gövdeni yani yerinden oynatmak istemediğim için bunları dikmiştim. Gövde de yani çürüme yaşadı.
Bu o kadar güzel renkleniyor ki. Niye? Kışın renkleniyor. Ama şu şeylerine bakın. Nasıl droplanıyor. Hani kabarcıklar nasıl geliyor. Çok güzel, bayılıyorum ben bunlara. Bu da acayip renkleniyor. Bu orta kısım yeni şeyler geliyor. Yapraklar. Alttakiler de renklenmiş eski yapraklar. Bunlar da hani eski yapraklar derken bu bende 3 senedir bende. Büyüyor demek istiyorum hani. Büyüyor, renkleniyor. İthal gelmedi hani. Şu güzelliğe de bir bakın. Bu ithal geldiği yaprak. Bu da banda geliştiği yaprak. Atlantis güzelliği altından çok güzel yavruluyor. Görüyorsunuz galiba. Bilmiyorum. Ama alttan çok güzel yavruluyor. Alttan güzel yavrulayan turu ben ayrı tek tek saksı dikeceğim. Çünkü hani yavrular büyümesi için. Şöyle. Bunu da çıkaracağım ben buradan bu saksı. Bayağı bir saksım var hani değiştirmem gerekecek. Bu saksını da değiştireceğim. Çünkü bu tür o kadar güzel yavruluyor ki. Hani sıkışıp kalıyor böyle bazen. Bunları ben değiştireceğim. Askılı saksıya alınca yuvarlak saksı daha da geniş oluyor. Daha da güzel çok çoğalıyor. Şöyle. Bu da belli oluyor zaten, göbekten geliyor. Bu yerine alıştı. Artık adapte süreci geçti. Artık büyümeye geçti. Şöyle. Bu kızımı ben çok üzdüm. Hani güzel çoğalıyor diye. Durmadan yaprak aldım. Ama toprağı biraz değiştirmem gerek. Bunu da çıkartacağım, değiştireceğim çünkü çöktü gördüğünüz gibi. Hava almazsa çürüme yaşayabiliyor suladığımda. O yüzden gövde hava alması gerek. Ben bunu değiştireceğim bugün inşallah.
Bu güzel kızım da alıştı artık saksısına. Kelle almıştım, köklendirmiştim. Ayrı saksı yaptım. Alıştı. Çok şükür. Artık güzelleşmesi gerek. Alıştıktan sonra artık güzelleşmeye geçiyorlar. Bu nasıl bir böyle kabarı? Çok güzel bir tür. Şunu da alıyorum şöyle kenara. Peach Pride, Peach Pride. O kadar güzelleşti ki. Çok güzelleşti. Bu da içinden hani yavru geliyor. Bu güzelim de yani filtre diye düşünmeyin. Bu ikisi ayrı bir renkli güzel. Hani sanki filtre gibi duruyor. Filtre değildir. Hani doğal. Her şey doğaldır. Hani gerçek neyse onu çekmek istiyorum. Güzelliği için doğal güzelliği belli olsun istiyorum. Hani güzelleştirip çekmek istemiyorum. Hani filtre gibi. Kendi güzelliklerini görün isterim. Çünkü zaten güzeller. Bunun da bir yumurta kabuğu ekleyeceğim. Bir de azıcık solucan gübresi ekleyeceğim. Bu da Moonfire güzelliği. Bu da göbekten geliyor. Maşallah diyelim. Daha çok işimiz var. İş zaten bitmiyor. Buradan da içinden çıka çıka böyle çöktü kaldı. Bunları da düzenlemem gerek. Zaten bu da çıkacak. Bu da yani yeni yerine gideceğini bekliyor. Hani bu alındı. O yüzden bunları toprağın değişimini yapmam gerek. Çıkınca yaparım artık. Acelemiz yok. Çünkü zaten bir sürü işim var. Şöyle. Bu da çok sıkışıktı. İçinden çıkardım. Çünkü bazı yavrular bunlar bir baktım arasında kalmış. Büyüyemiyor. Bunlar da büyüyünce böyle güzellik olacak zaten. O yüzden ben saksını komple söktüm. Solucan gübresi ekledim. Yumurta kabuğu ekledim. Toprağı ekledim. Çökmüştü. Bir daha diktim.
Böyle. Bugünkü kargo, en yeni kargosunun bir tane böyle kristatı da vardı. Onu unutmuşum söylemeyi. Ayırmıştım buraya da. Böyle koyalım. Şuradan şöyle varyatörlerimi burada tutmaya çalışıyorum. Burada korumaya çalışıyorum. Şöyle. Bu güzelliğim yanmasın diye ne ekleyebilirim ben böyle acaba? Yer değişti. Güneş buraya gelince kenara alırım artık. Bu da susuz kalmış. Kalsın. Hiç önemli değil. İşte şöyle gördüğünüz gibi. Mesela ben buna iki tane almıştım. İki tane almıştım. Bir sürü saksı oldu. Daha 8'i saksılarımı doldurdum. Hani yaprak yatırdığım yerde bir sürü yavru vermiş. İşte ben hemen aldık. Öyle bırak yapmıyorum. Çoğaltmaya gidiyorum. Hemen çoğaltmaya gidiyorum. Çoğalsın diye. Powder puff diyorum. Putkim de aynı şekilde. Hani böyle almadım ben. İlk defa aldığım bu kadar çıktı. 100 TL almıştım. Hani 100 TL şimdiki 100 TL değerinde değildi. Çok iyi bir paraydı. 2-3 sene önce. Bunu 100 TL almıştım. Böylece geldi. Sonra 2-3 daha aldım. Çoğaltmaya gittim. Hani bazen kargo aldığım yer bu kadar şeyi bu kadar para sattığı da böyle bakınca yani insan üzülüyor. O yüzden ben kargoya ekliyorum ki hani üzüldüğümü biliyorum. Üzülmesin, hani kargo alanlar üzülmesin diyorum. Eklemeye çalışıyorum. Şu güzelliğime bakın. Hani kargoda şeyde kameradan büyük büyük gözüküyorlar. En yeni başlayanlar düşünebilir hani bu kadar büyük gözüküyor, küçük geliyor. Bunlar yani elim hani zaten belli oluyor ne kadar boyut olduğu. Çok da büyük bir şey değil, çok da küçük de bir şey değil. Bazıları küçük, tamam, bunlar bebek. Ama belli oluyor zaten. O yüzden ben elimi böyle koyuyorum. Belli olsun diye, anlayan anlıyor.
Ama o kadar terapi gibi bir şey ki bu küçük bir şeyler o kadar insanın ruhunu böyle modunu yani o kadar yükseltiyor ki hani alıştıktan sonra insan zaten çabuk alışıyor. Alıştıktan sonra da bu küçücük bir şey o kadar yardımcı oluyor ki ruhumuzu, modumuzu yükselmesine. Bana öyle. Bana öyle geliyor. Hani bildiğim bazı yani bazı diyeyim de zaten bizim için böyledir. Hani sukulentçiler için öyle diyeyim. Bazen bu büyük saksıları ben içinden çıktıktan sonra 2-3 büyüğünü ayırıyorum. Bunları hani satışa hazırlıyorum. Biraz büyüdükten sonra. Böyle. Hani kendime küçük bir saksı da yetiyor. Oradan yapraktan da zaten geliyor. Zaten kendime ayırdığımda çoğaltmaya gidiyorum yine. Atlantis güzelliği. Öyle ilerliyorum. Burada iki tane güzellik daha var. Şöyle. Şimdi kargoya geçeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı, en azından bir emoji destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.